Merhaba arkadaşlar, Mevzu Spor adlı kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, görüş bildirmeyi ve like yapmayı lütfen unutmayın. Biz Mevzu Futbol adlı kanalla başlamıştık ama yerel bir TV'den bir mesaj aldım geçtiğimiz günlerde. Kendileri bu programı uzun süreden beri yaptıklarının telif hakkı olduğunu ve söyledi. Ve bu yüzden biz kanalımızı Mevzu Spor adlı olarak değiştirmek zorunda kaldık. Mecburi bir değişiklikti. TFF 1. Lig'deki karşılaşmalar iki maç hariç bitti. Haftanın genel değerlendirmesini yapacağız. Haftanın değerlendirmesine baktığımızdaki sonuçlar yani 3 aşağı 5 yukarı beklenen sonuçlar oldu. Sürprizin olmadığı bir karşılaşmalar olduğunu söyleyebiliriz. Biz dilerseniz ilk Altay Eskişehirspor maçıyla başlayalım. Altay'ın mutlak zaten 3 puan için çıktığı bir karşılaşma ve karşısındaki genç oyunculardan kurulu bir rakiple oynadı. Açıkçası beklenen sonuçtu. Yani Pavşako'nun yıldız azı bir maçtı. Onun için idman maçı oldu diyebiliriz Altay Spor oyuncular için. Eskişehirspor için söylenecek bir şey yok. Yani bu kadroyla bu kadar, bu gençlerle. Yani belki diyorum ikinci lige veya üçüncü lige yani bir transfer tahtaları açılmazsa, bir yerden para gelmezse belki daha iyi olabilir. Bu gençleri satmazsa birçoğunu o kaynaşmayla belki daha iyi bir noktaya gelebilirler ama şu an temel daha yeni ve çok zamana ihtiyacı var. Bakalım önümüzdeki senelerde ne olur göreceğiz. Diğer karşılaşmada yine Bandırmaspor Samsunspor maçıydı. Samsunspor'un yine çok büyük favori olduğu bir karşılaşmaydı. Açıkçası hayal kırıklığına uğrattı Bandırmaspor karşısındaki oyunu. Çünkü Yılport Samsunspor sezonu güçlü bir kadroyla başladı. En son Tomane geldi. Tomane'den tabii ki çok büyük beklentiler var. Şampiyonlar Ligi'nde oynamış bu oyuncu. Kızıl Yıldız gibi çok önemli bir kulüpte oynamış bir oyuncu. Ama dünkü karşılaşmada gerçekten çok kötüydü. Maçı ben iki türlü değerlendirmek istiyorum. Bunlardan ben önce ev sahibi Bandırmaspor'da başlayalım. Bandırmaspor'da Serdar Bozkurt Samsunspor'a puan aldırmak için ne lazımsa yaptı diyebiliriz. Yani Bandırmaspor'un önündeki tek engel Serdar Bozkurt desek yanlış olmaz. Çünkü haftalardan beri söylüyoruz. <coughs> Bandırmaspor oyun kuramıyor. Nasıl kuramıyor? Çünkü Landl ve oynattığı Hüseyin Bak aynı tarz oyuncular. İkisi kesici özelliği, birisi çok koşan, birisi de belli bir çizgide, yani orta sahada ve orta sahanın biraz gerisinde o kalıptan dışarı çıkmayan oyuncu profiliyle oynuyor. Bu sefer de takım geriden top çıkartamıyor ve kanatlara yönelmek zorunda kalıyor. Kanatlardaki oyuncular da mesela Dalvar'ın üzerine çok büyük baskı vardı. Hemen hemen ilk yarı hiç yok gibiydi. Bu onun yani kötü oyunundan değil, üzerinde 2-3 kişiyle bayağı bir önlem almıştı Samsunspor.
Oyuncular. O yüzden o ilk yarı beklenilen performans sergileyemedi. Bunun üzerine yine Bandırmaspor sağ kanatta Berat'la etkili olmaya çalıştı ama Berat'ın da işte yetenekleri çok kısıtlı. İyi bir oyuncu, iyi niyetli bir oyuncu ama o yani savunmanın arkasına inebilecek, o bindirmeleri yapacak, o ortaları kesecek bir profilde bir oyuncu değil. O yüzden Bandırmaspor ilk yarı çok zorlandı. Zaten şöyle artık rakip, yani hocalar da bunu artık çözmeye başladı. Bandırmaspor antrenörü Serdar Bozkurt'un oyunu zaten 60 dakikalık. 61 dakikadan sonra zaten takım otomatikman geriye doğru çekiyor. Nasıl oynuyor Bandırmaspor? Dörtlü bir set savunma. Önünde üçlü bir set savunma. Aynı kesildik, aynı özellikle o rakibi durdurmak üzere oynayan kesici özelliğiyle 3 tane oyuncu profili. Evet, sol kanatta zaten Delvare'yi biraz içeri doğru gezdiriyor. Pote yani her zamanki gibi bu sene zaten çok da geriye gitmiş açıkçası. Çok ağır golü attı diyebilirsiniz ama yani defans oyuncusu Kevin Boye sakatlanmasaydı o topu çok rahat Pote'den alabilirdi. Yani bu da Samsunspor'un biraz şanssızlığı oldu açıkçası. Dediğim gibi yani Bandırmaspor'un ben bu kadrosu yani herhalde bu hafta bir sağ kanada bir oyuncu gelecek diye duydum. Belki Sinan Akaydın'ın gitmesiyle oraya yerli bir şey de gelebilir, santrafor gelebilir. İleriye dönük bir oyuncu da olabilir veya en azından yatırım amaçlı da bir oyuncu olabilir. Belki yapmayabilirler. Ara transfere bırakabilirler. İki tane oyuncu oraya yeter diyebilirler. Yani işler kötü gittiğinde belki Benur'u oraya çekebilirler diye düşünebilirler. Kulübün mali şartlarını bilmiyoruz tabii ki ama Bandırmaspor'un yani bu kadrosuyla bazı takımlara baktığımızda takımın yarısı inanılmaz kötü demeyeceğim de transfer yapamadılar. Bazı transferleri yani tahtaları kapalı mevcut oyuncularla oynuyorlar. Yani Bandırmaspor'da biraz vizyonlu bir yönetim olsa bu şeyde grupta bir iki tane transferle yukarıya çok rahat oynayabilir. Yani playoff'a en azından ben oynayabilir diye düşünüyorum. Çünkü maçlara baktık 3 haftalık periyotta çoğu takım bu harcadıkları paranın yani orta sınıf bir takım oluşturmuşlar. Bakalım göreceğiz ama Bandırmaspor'a bence iyi bir teknik adam şart gibime geliyor. Hani ligi bir iyi bilen bir hocayla Bandırmaspor daha üst seviyede oynayacak gibime geliyor. Benim Bandırmaspor'la ilgili değerlendirmelerim bu kadar. Samsunspor'a geldiğimizde Samsunspor yani Tomani çok etkisiz kaldı. Yani beklentilerimizin de çok gerisinde kaldı. Muhsin ilk yarıda çok kötüydü orta sahada açıkçası. Beklentilerin çok altında kaldı. Ahmet Han golü attı ama o da çok yani o beklediğimiz savunma arkalarına inen Ahmet Han değildi açıkçası.
Bugün Kovimbo'nun da gitmesi biraz o da sıkıntı yarattı gibime geliyor. Çünkü Kovimbo Samsunspor'un sigortası. Erhan Kartal'ı ben çok beğendim. İyi oynadı. Takımı ofansif yönde fazla katkı veremese de Bandırmaspor'un bazı kontra ataklarında çok önemli, durdurmasında çok önemli rol oynadı. Bakalım göreceğiz. Ben Savicevic hiç beğenmedim açıkçası. Çok büyük beklentilerle geldi Samsunspor ama o beklenen Savicevic ben hala daha hiç göremedim açıkçası. Ben bilmiyorum, hani Samsunspor taraftarlarından okuduğumuz kadar onlar da pek memnun değil. Belki transfer bitmesine bir hafta kaldı. Belki iyi bir oyuncu bir iki tane daha gelebilir. Bakıp göreceğiz. Samsunspor'da bu şekilde değerlendireceğiz. Bursaspor Giresunspor maçı vardı. Bursaspor tabii ki bu kadroyla bence elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor açıkçası. Yani yapabilecekleri zaten herhalde en maksimumunu yapıyorlar. Tabii ki Ali Akman yine çok iyi oynadı. Takımın hücum ataklarında hep o vardı. Özer Hurmacı yani iyi niyetli ama çok yani yaşlandı da açıkçası, çok ağır kalıyor. Beklenen performansı bugün gösteremedi. Burak bu kapacak. Tabii yine Bursaspor'da sahanın en iyisiydi. Her yere yetişmeye çalıştı. Elinden gelen en iyisini yapmaya çalıştı ama işte dediğimiz gibi takımın şeyi bu kadar. Gücü bu kadar Bursaspor'da. Bakalım son hafta kaldı. Belki açtırabilecekler mi transfer tahtalarını? Açtırsa da yönetimden 3 veya 4 tane maksimum oyuncu alabileceklerini söylüyorlar. İnşallah bu nokta işte o 3-4 oyuncuyu nokta transferler yapabilirlerse Bursaspor'da daha çok üste çıkmaya görebiliriz diye düşünüyorum. Giresunspor'a gelince biz geçtiğimiz hafta söyledik. Herkes Giresunspor'u eleştirdi ama biz Giresunspor için şunu demiştik. Yani transferler daha yeni. Oyuncular zaten şuraya geleli bir 2-3 hafta falan oldu. Bu geçen hafta zaten idman maçı gibi bir şey oldu bence takımın birbirini tanıması için. Bence bu Giresunspor artık her hafta bir üstüne koyarak, ritmini de bularak ben Giresunspor'un üst sıralar oynayacağını açıkçası düşünenlerdenim. Yanıltmazsa tabii ki bu takım daha yeni bir takım. Kadro daha yeni. Oyuncuların birbirine uyumu bu maçta biraz aştığını söyleyebiliriz. Bence maça İbrahim Tozlu damgasını vurdu. Çok iyi oynadı. Hem gol attı hem takımı hücumda inanılmaz bir seviyeye getirmiş. Eren Tozlu'yu da buradan kutlamak lazım. Çok başarılı bir performansa sahip. Balde elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştı. Biraz daha temposunu arttırması gelebilir. Yani gelmesi gerekebilir. Çünkü daha çok şey var. Torre bildiğimiz bir oyuncu. O da çok iyiydi orta sahada. Hem defansif yönü hem de ofansif yönüyle takıma hücumda pozitif bir katkı verdi. Dediğimiz gibi Giresunspor'un daha biraz daha zamanı ihtiyacı var ama sinyaller iyi diye düşünüyorum. Yani Bursaspor, Giresunspor'un da böyle tamamlayabiliriz. Yine Akhisarspor Balıkesirspor maçına geldiğimizde Balıkesirspor ilk 15 dakika inanılmaz oynadı. Neredeyse Akhisarspor'u sahasından çıkartmadı ama ondan sonra Akhisarspor deneyimli oyuncularıyla Rotman'ın önderliğinde orta sahadaki oyun kontrolünü alıp Balıkesirspor'u kontratak o bildiğimiz oyununa tekrar sevk etti. Dediğimiz gibi Akhisarspor'da öne çıkan ben Rotman'ı çok gördüm. Eski günlerine dönmüş gibiydi. Bir orkestra şefi gibi takımı yönetti. Hem defansif anlamda hem ofansif anlamda takımın hücum çıkışlarında çok etkili bir Rotman izledik bu karşılaşmada.